Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi. Bugün sizlerle birlikte fırçasız mini su pompasını açacağız. İnternette biraz araştırdım. Fırçalı olduklarını filan yazıyorlar. Hep beraber bir açıp bakalım. Çok küçük boyutlarda, yaklaşık 5-6 santim civarında. Evet. <laughs> İçinden çıkan daha da küçük. Bu kadar küçük beklemiyordum açıkçası. Bir tane şöyle bir aparatı geliyor. Buraya geçip şöyle olması lazım. Aynen. Bu taraftan bağlamak için. Şöyle üzerindeki şeylere işte fırçasız DC pump yazıyor. 3 metreye kadar su basabildiğini söylüyor. Saatte 240 litre. 12 voltta 4.2 watt. 6 watt olsa yarım amper çeker. Yaklaşık işte 0.4 amper civarı bir şey çekiyor. Bir açalım bakalım. Gerçekten fırçasız mı? Evet, burada bir contası var. Sızdırmazlık sağlaması için. Evet arkadaşlar, motor fırçasız. Yani dönen taraf, mıknatıs dönen tarafta, şeyin olduğu tarafta, kabloların geldiği tarafta sabit. Bu şekilde fırçasız oluyor ve şey temasından daha iyi oluyor. Nasıl söyleyeyim, diğer fırçalı motorlarda fırçaların kopma sorunu çok fazla oluyor genelde. Bunda herhangi bir hareketli yerde sürtünme olmadığı için bir sorun olmuyor.
Evet, bu şekilde dönüyor. Suyu buradan çekiyor, buradan çıkartıyor. Şunu bir kapatalım. Şöyle. Burada 6 volt ve 12 volt var. Önce 6 volt vereceğim. 6 volt çalışmadı. Hafif bir titreme yapıyor ama çalışmadı. Bakalım 12 voltta ne olacak? Evet, 12 voltta çalışıyor. Şöyle sesini de dinleteyim size mikrofonu. Boş çalıştırma bunlarda önerilmez. Suyla soğutma yaptığı için kendini boş şekilde uzun süre çalıştırılmaz. Testini yaptık. Ürün çalışıyor. Şimdi 3 metre olmasa da elimde bir hortum var. Bir ölçeceğim kaç metre olduğunu. Onunla bir test yapalım. Bakalım ne kadar yukarıya su basıyor. Hep birlikte gelin onu test edelim. Hortumumuz yaklaşık 2 metre. Şöyle 4 tanesini üst üste koyduğumda şöyle 50 santime geliyor.
Bakalım 2 metre yukarı suyu basabilecek mi? Ürünün bağlantılarını yaptım. Şu an tripod kullanamayacağım için çalışır durumda videoya başladım. Şöyle bir kaldıralım bakalım. 2 metreye kadar şey yapacak mı? Evet, hortum sıkıntı yapıyor. 2 metre yukarıya basamıyor. Evet, şu an yaklaşık 1,5 metrede. Şöyle göstereyim. Da şöyle ucundan tutalım. 1 metre 70 santime kadar basıyor şu an. Biraz daha zorladığımda ise evet, 2 metreye suyu şu an basıyor. Yani 3 metre diyor ama şu an 3 metreyi test edemeyeceğim. Tabii ki yukarı çıktıkça suyun debisi azalıyor. O yüzden hani 1, 1,5, 2 metre için ideal. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.